Merhaba, bugün size ABA'de yani uygulamalı davranış eğitiminde çok da bahsi geçen ödül sisteminden bahsetmek istiyorum. Aslında bu ödül sistemi hayatımızın her alanında var olan bir sistem. Ancak biraz ABA üstünden size anlatayım ki bunu özel çocuklarımıza da nasıl uygulayabileceğimizi görelim. Çünkü nörotipik gelişim gösteren çocuklarda doğal olarak uyguluyoruz ve bunun uyguladığımızın farkına bile varmıyoruz. Ancak özel gelişim gösteren çocuklarda bu ödül sistemini birazcık daha ince, minicik minicik parçalara bölüp o şekilde kullanmamız gerekebiliyor. Şimdi önce yetişkinlerde nasıl olduğundan başlayarak daha küçük parçalara doğru ineceğim. Mesela işe niye gidiyorsunuz? Sadece içsel bir tatmin yaşamak için mi işe gidiyorsunuz? Evet, olabilir. Sadece içsel bir tatmin için de işe gidebilirsiniz. Belki maaş almadan bile çalışıyor olabilirsiniz. Çok güzel, kendinizi başka bir açıdan ruhunuzu tatmin ediyorsunuz demektir. Belki yardımcı oluyorsunuz, belki gönüllülük yapıyorsunuz. Harika. Ama sizin burada da bir ödülünüz var. O da kendinizi ve vicdanınızı rahat hissetmek, değil mi? Ancak birçok insan işe niye gider? Niye çalışır? Evet, para için dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü günümüzde işe gideriz, çalışırız, paramızı alırız. Sonra da o parayla başka isteklerimizi gerçekleştiririz. Ancak işe gitmedeki genelde bir numaralı motivasyonumuz para olabiliyor, değil mi? Para burada bir ödül ve bu ödül için siz bir anlaşma yapıyorsunuz iş yerinizle. Bu anlaşmayı önceden yapıyorsunuz. Bu anlaşmanın koşulları var. 30 gün çalışıyorsunuz ve daha sonra ücretinizi alıyorsunuz. Bu 30 gün karşılığında siz şartlara uyarsanız, işvereniniz de şartlara uyarsa size çalıştığınız işin karşılığı olan parayı ödüyor ve siz parayı aldığınızda mutlu oluyorsunuz, ödülünüzü almış oluyorsunuz. Bu büyük çapta yetişkinlerin aldığı bir ödül. Tamam, yani her şey para değil, evet. Mesela gym'e, spor salonuna niye gidiyorsunuz? Daha iyi bir vücuda sahip olmak için diyorsunuz galiba. Ya da sağlıklı olmak için. Peki niye bunu istiyorsunuz? Sağlıklı olunca daha güzel bir hayat yaşayacaksınız. Ya da daha güzel bir vücuda sahip olunca belki ne bileyim insanlar sizi beğenecek. Belki siz aynaya baktığınızda kendinizi beğeneceksiniz. Bunun gibi ödülleri var yani daha bir tatmin olma üstüne kurulu ödülleri var. Bu bir genç kızsa eş bulma olasılığı artacak ya da genç erkekse de eş bulma olasılığı artabilir, değil mi?
Daha cool görünebilir, daha yakışıklı görünebilir, fit bir vücuda sahip olduğu için. Şimdi yine gym üstünden başka bir örnek daha anlatayım. Gym'e gitmeyi, yani spor salonuna gitmeyi hiç sevmeyen birisisiniz diyelim ki. Ben sizi spor salonuna gitmeye nasıl ikna edebilirim? Diyelim ki konuştum, eş bulma olasılığı, bekarsınız diyelim ki. Eş bulma olasılığınız artacak, vücudunuz güzelleşecek, sağlıklı bir hayat yaşayacaksınız. Belki o metabolik hastalıkların hiçbirine yakalanmayacaksınız. Genetiğinizde olsa bile daha sağlıklı yaşadığınız için bazı hastalıklara yakalanmayacaksınız diye her türlü bilimsel bilgiyi size verebilirim. Ama bunların hiçbirisi yine de işe yaramayabilir. Evet, gelişiminde problem gösteren çocuklarımız da bunun gibi. Bu tarz bilgilerin hiçbir işe yaramadığı durumlarda biz özel gelişim gösteren çocuklarda bu ödülleri daha elle tutulur, gözle görülür bir şekilde ve daha sık, zaman olarak daha kısa sürede ve daha büyük ödüllerle başlatabiliyoruz. Mesela ben size bu durumda ne önerebilirim? Gym'e gidiyorsunuz. Siz gym'e gidince gym'in parasını ben ödeyeceğim diyebilirim. Yine ikna olmayabilirsiniz çünkü bu ödül sizin için yeterli motive edici olmayabilir. Siz gym'e gidince size para vereceğim desem şu anda 100 kişiden belki 15-20 kişinin, belki de 50 kişinin evet giderim dediğini duyar gibiyim. Ne kadar para diyelim ki her gym'e gittiğinizde size 200 lira para vereceğim diyelim. Her spor salonuna gittiğinizde. Peki ben size 400 lira versem 200 lira yerine geri kalan %50'den de büyük ihtimalle yüzde işte 30'u gibi bir kısım gitmeye başlayacaktır. Geriye kaldı %20, 20. 100 kişiden 20 kişi kaldı geriye. Bu 100 kişiden 20 kişiye de desem ki 600 lira veriyorum. Size de 600 lira veriyorum spor salonuna gitmeniz için. Saat başına. Bunlardan da 10'u daha gitti diyelim. Bu şekilde ben şimdi 1000 lira vermeye kalktığımda saat başına büyük ihtimalle o 100 kişiden geriye kalan kim varsa onlar da razı olacak ve gym'e gitmeye başlayacaklar. Gördünüz mü nasıl motivasyonu yükselttiğimi? Ama bazıları için bu motivasyon gym'in parasını, yani bazıları için bu motivasyon benim sadece onlara bilimsel bilgileri vermekle gerçekleşebilir. Bazıları için bu motivasyon ben hiç bilgi vermeden de olabilir. Ama bazıları için ise birazcık para vermekle olabilir. Bazıları için ise bayağı bir para vermekle olabilir. Yani burada neyi anlıyoruz? Her çocuk için motivasyon farklı olabilir, değil mi? Yani farklı ve farklı derecelerde olabilir. Burada size para örneğini verdim ancak peki gelişim geriliği gösteren, gelişimde farklılık olan çocuk paradan anlıyor mu?
Eğer paradan anlıyorsa ve o parayla bir şey yapabileceğini biliyorsa elbette kullanabilirsiniz. Ama paradan anlamıyorsa o zaman parayı kullanamazsınız. Bunun yerine çocuğun istediği olan bir şeyi kullanabilirsiniz. Mesela çocuk ne seviyor? Bir oyuncak olabilir, tatlı olabilir, şeker olabilir, bisküvi olabilir, meyve olabilir, bir aktiviteye gitmek olabilir. Yani önce bir aktiviteyi yaparsınız, ödül olarak sonra diğer aktiviteye gidebilirsiniz. Bunun gibi bir ödül sistemini hayatınızın içine gömerek, hayatınızın içine dahil ederek çocuğunuzun en son ulaşacağı o nokta olan, büyük nokta olan sosyal ve içsel ödüllendirme noktasına taşıyabilirsiniz zamanla. Bu size bir günde, iki günde olacak diyemiyorum maalesef. Bazı çocuklarda çok uzun sürebiliyor. Bazı çocuklarda çok kısa da bazı geçişler olabiliyor. Mesela bazı çocuklar sadece boyama yapmak için çalışabilir. İlk başta belki 2 dakika çalışan çocuk biraz boyama yapmak için zamanla belki 5 dakika çalışabilir biraz boyama yapmak için. Sonra 10 dakika çalışabilir. Belki boyama yaptığı süreyi arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Yani iki tarafı da hem arttırıp hem azaltabilirsiniz ama sonuçta nihayetinde varacağınız nokta, en son varmak istediğimiz nokta çocuğun içsel olarak motivasyon geliştirmesi. Ve bu noktaya ulaşan çocukları gördüm. Ancak doğru bir şekilde ulaştırabiliyorsanız çok daha hızlı ulaşabiliyorlar. Bu noktaya ulaşmayan çocuklar da var. Çünkü nasıl ki her birimizin içinde doğal olarak spor yapma motivasyonu yoksa, ki bazılarımızın içinde var, bazılarımızın içinde yok. Çocukların da öyle. Doğal olarak çalışma isteği yok bazı çocukların içinde. Gelişim geriliği göstersin ya da göstermesin. Bu otizme bağlı olmayan bir şey de olabilir. Doğal olarak çalışma isteği olmayabilir. Sizin doğal olarak çalışmaya isteğiniz var mı? Motivasyonunuz var mı mesela? Bazılarınız var diyor, bazılarınız da yok diyor. Hayır, çalışmak zorunda olduğumuz için çalışıyoruz diyor. Değil mi? Ya da çocuklarınızın geleceği için çalışıyorsunuz. Yani bir başka motivasyonlar var. Yani canınız çalışmak istediği için çalışmıyorsunuz aslında birçoğunuz. Ha, bunu yapan insanlar da var. İşine aşık olanlar, işini çok sevenler ve o işi çok severek yapanlar, para almasa da yapacak olan insanlar var, yok değil. İşte bu insanlar içsel motivasyonu olan insanlar. Ama içsel motivasyonu olmayan da bir sürü insan var. Size desem ki maaşınızı vermeyeceğim, gelin çalışın ve süre de belirtmesem ne kadar süre maaşınızı vermeyeceğim konusunda, Birçoğunuz gelmeyecektir, gidip başka iş arayacaktır, değil mi? Çocuklarımız için de böyle. İlla ki ödüle bağlı çalışıyor bu çocuk, ödüle bağlı çalışmasın artık hocam, vazgeçirelim bu ödüllerden demek çok yanlış bir şey. Çünkü bazı çocuklar daima ödüle bağlı çalışacaktır. Karne almak da bir ödüldür. Üniversiteyi kazanabilmek de bir ödüldür. İleride üniversiteye gittiği için iyi bir yaşam hayal edebilmek de bir ödüldür. Yani hepimizin bir amacı, bir hedefi olabilir. Bu amaçlar, bu hedefler içsel motivasyonla desteklenebilir. İçsel motivasyonla desteklenmediği durumlarda dışsal, yani dış kaynaklı, elle tutulur, gözle görülür motivasyonlarla desteklenmesi gerekir. Motivasyonla ilgili anlatmak istediğim böyleydi. Ancak başka bir videoda çok daha detaylı bir şekilde özel çocuklara yönelik olarak anlatmayı planlıyorum. Şimdilik hoşça kalın.